JivoChat entegrasyonu nasıl çalışır? JivoChat ayarlarını düzenleyebilmek için öncelikle sitemizin yönetim paneline giriyoruz. Yönetici bilgilerimizde hesabımıza giriş yapıyoruz. Sol işlem menüsünden sırasıyla entegrasyonlar, diğer entegrasyonlar adımlarını takip ediyoruz. Açılan sayfadan JivoChat seçeneğini bulup yanındaki aktifleştir butonuna tıklıyoruz. Modülün yanında görünen görüntüle butonuna tıklayarak modül ayarlarına giriş yapıyoruz. Karşımıza çıkan ayar menüsüne e-postamızı ve parolamızı yazıyoruz. Eğer hesabınız yoksa sistem otomatik olarak yeni bir hesap oluşturarak sitenize bağlayacaktır. Şimdi JivoChat'te kayıtlı olmayan bir e-postayla deneme yaparak hesabımızı oluşturuyoruz. Parola ve e-postamızı yazdıktan veya belirledikten sonra güncelle butonuyla aktivasyon sağlıyoruz. Web sitenize otomatik olarak bir sohbet kutucuğu geldiğini göreceksiniz. Sohbet kutucuğunu düzenlemek veya talepleri yanıtlamak için jivochat.com.tr'ye giriş yapıp sağ taraftan giriş butonuna tıklıyoruz. Belirlemiş olduğumuz e-posta ve şifre bilgisiyle giriş yapıyoruz. Web sitenizin otomatik olarak kanallar kısmına kaydolduğunu görebilirsiniz. JivoChat entegrasyonunu sıfırlamak için yine aynı menüden JivoChat'i buluyoruz ve görüntüle butonuna tıklıyoruz. Sayfadan JivoChat sıfırla butonuna tıklıyoruz.
Çözüm Zip Ticaret'te.